Nasılsın başkanım? İyi hamdolsun. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsın abi, iyi misin? Hoş bulduk. Teyzem nasılsın? Merhabalar. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyim Sayın Valim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Yeriniz de çok güzelmiş.
Evet. Yerimiz güzel.
Sen nasılsın teyzem, iyisin inşallah.
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz kardeşim oluyorsunuz şimdi. Evet. Siz de iyisiniz. Hamdolsun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Merhum şehidimiz Serdar kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik. Ruhlarını şad eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Sevenleriyle, yakınlarıyla cennette buluşmayı nasip eyle ya Rabbi.
Allah mekanı cennet etsin. Al bu da sana bakalım. Allah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.